Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bursinden yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hanker çifti gün içerisinde yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Tabii ki bu yeni kareleri ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de bir Hanker fanıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.